Afyon'a gidiyoruz.
Evet.
Harika Afyon'umuza.
Harika.
Lara'nın en sevdiği şehir. Dünyadaki. Evet, yola çıkmış bulunuyoruz. Saatlerimiz... Saat kaç Lara?
dokuz on altı gösteriyor.
dokuz on altı gösteriyor. Ben şoförünüz Önder Çangal. Yanımızda kor pilot Lara Murat Çangal. Arkada.
Çangal sonra çekiliyor.
Bu kim bilmiyoruz. Bu da Afyon'a gidiyormuş. Beni bırakıverin dedi.
Sana hiçbir şey yok artık. Telefonu kırdım. Bunu kırarsan hiç yok artık. Bana alacak artık inşallah.
Sana aldım zaten ben GoPro'yu.
GoPro'yu bana, sana aldım, bana aldım söyleme.
Sana aldık. Bilmiyor, korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen, al sen tut. Biraz şöyle. Şöyle tramvayımızı çek. Harika tramvayımızı. Akıllı evler.
<laughs> Arkada kaldı.
<laughs> Bu akıllı evler hiç satılmadı. Şöyle. Beni çek şöyle.
Önder kaçta uyandın?
yedi. Sabah yedide uyandık. Lara ve Şirin Hanım'ın keyfini bekledik.
Uykunda mı görmüştün Afyon'u?
Ne uykunda? Sıcaktan uyuyamıyoruz ki. Adil horladı sabaha kadar.
<laughs> Buna kim inanacak?
Şşş diye dün yorulmuş Adil. Hor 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 traktör gibi.
<laughs> Ben bu Adil'e bunları söyleyeceğim.
Ben, ben gerek yok, ben buradan video gönderirim.
Tamam.
Uyuyamadım yani sabaha kadar.
Hem de Adil'in yatağında yatıyorsun ve utanmadan daha bir şeyler söylüyorsun.
Evet. Biraz utanıyorum bunları söylerken. Şu evleri çek. Harika. Uzaktan baktığımızda Arap harfleriyle Allah yazıyor. Öyle mi lan?
Hiç görmedim bunu. Hiç yani duyuyorum, hiç hiç anlamadım.
Ben de hiç görmedim. Her defa uzaktan görünce Allah <laughs> arıyorum.
Hiç anlamadım. Sonra düşündüm, hatta şey baktım.
Olsun, ben bu binaları görünce Allah'ı hatırlıyorum sonuçta.
Hatta haritaya baktım. Acaba böyle yani plan olarak üstten mi görünüyor Allah yazısı?
Haritada evet.
O da yok.
O da görmedim ben de.
Prime Mall'umuz çek.
Gitti İbrahim.
Üstten değil ya, karşıdan.
Görünmüyor ki artık.
Çok heyecanlıyız. Çok uzun zamandır gitmedik Afyon'a.
Ne güldürdün ne öldürdün bir kere. Cehennem dertleri var cennetimde. Ben yaşarken ruhum öldü içimde. Cehennem dertleri var cennetimde. Ben yaşarken ruhum öldü içimde. Neredeyiz Lara?
Abla bisikletinde
Nur dağlardayız.
Nur Dağları, Başpınar Viyadüğü. Yolculuğumuzun birinci saatinde e, keyifli bir şekilde yola devam ediyoruz. Test aracımız gidiyor. Karsa'nın sıfır bir T sekiz bin on dokuz. Hangi marka bu? Markayı sökmüşler ama. Yolculuğumuz tüm heyecanıyla devam ediyor. Hava sıcaklığımız şu an otuz altı derece. Güneşli bir hava.
Ya da soğukkanlı.
Ha.
Siz ne diyorsunuz buna?
Evet. Soğukkan.
Uyuşuk.
Yani yavaş, al yavaş.
Uyuşuk.
Uyuşuk.
Yani yatıyor. <laughs>
Uyuşuk.
Uyuşuk. Çünkü soğukkanlı güzel anlamda yani.
<laughs>
Mesela panik.
Panik et.
Panik yapmazsa birisi ona soğukkanlı dersin.
Soğuk. Ha evet.
O güzel bir şey. Yaşıyorsam aşk sebebi, öderim düşeni payıma, dön gel affettim. Yüreğim sağır ağrısına dayanırsam aşk sebebim, ödedim düşeni payıma, dön gel affettim. Yara burası neresi?
Adana.
Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi? Kebabından yiyek mi? Eya kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Eya kardeş gel gidek.
Ben şimdi bir şey deneyeceğiz.
Saatimiz
Saatimiz kaç mı?
on iki gösteriyor.
on iki otuz beş.
Önder burada.
Şirin'i bıraktık şeyde, istasyonda.
Evet.
Şu dağları çek, dağları. Dağlar, dağlar, ne demeli senin için kim ağlar?
Senin başka şarkın yok mu dağlar görüntü? Cezayir'de her, her yer gördüğümüz dağ bunu söylüyor.
Ben bu gece ölmezsem ölmem ölmem hiçbir vakit.
Adına ad şey
Dağ gibi bir yiğide kıydı geçti sanki vakit.
adını dağlara yazdım söyle.
Ne demeli bu zalime, kal bu gece kal ya da git. Ezrail'im şu canımı al bu gece al ya da git oy.
Bu söyleme şöyle şarkılar.
Ne söyleyelim?
Adını dağlara yazdım şöyle. Adını.
Adını dağlara yazdım, lara gül bulu camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem ağladım hem ağlattım. Gözyaşım kederden miydi yarim, çektiğim kaderden miydi? Dev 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 dev. İçtim hep ona sarıldım yarim, tek dostum kadehler miydi? Özlerim gitme deseydin yarim, bırakma etme deseydin. Şimdi ardıma bakmazdım yarim, elimi tutabilseydin. Dev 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 dev. Özlerim gitme deseydin yarim, bırakma etme deseydin. Şimdi ardıma bakmazdım yarim, elimi tutabilseydin.
Teşekkür ederiz.
Konya'ya seksen kilometre kaldı. Apak Petrol'de mola verdik. Şey ister misiniz?
Hayır.
Hiçbir şey mi? Su alayım mı?
Su at, su, su, su. Onları at madem.
Atayım. Durdurabilirsin istediğin zaman. Ben gelirken arabaya binerken çek şöyle.
Hadi bakalım. Bir şey elleme.
Partisi gibi yani. Hop, arabası açık değil.
E, önce paralar.
Mevlana şehrindeyiz.
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane. Ey akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi. Derde girizgâr eyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi. Derde girizgâr eyledi.
Buradaki sokakta galiba.
Gel gör, gel gör, gel gör beni aşk neyledi. Evet, gidiyoruz. Saatlerimiz kaçlara?
Al. Ona.
Altı buçuk. Konya'da etli ekmek yedik biz. Oturduk biraz öyle sohbet ettik Lara'yla Şirin'le. Şimdi de Afyon'a doğru yola çıktık. Gidiyoruz. Lara her zamanki gibi besleniyor. Hiç düşünmez hiç. Vereyim mi demez hiç. Bir tane yiyeceğim dedi bana.
<laughs>
Kaç oldu?
sekiz dokuz oldu herhalde.
Allah bilir. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Şirin'e de ver. Yazık.
Veriyorum.
Allah yok. Biz gidiyoruz. Hoşça kalın.
Mesela Konya Afyon'un iki katı mı?
Bilmiyorum ki. Belki daha da büyüktür. Hmm. Bunlar ördekler.
Evet, evet.
Onlar kaz. Bunlar da ördek.
Güzel.
Böyle. Me. Me.
Me. Me. Korkar mısın sen?
Hayır, ben kaçıyorum.
He? Oo, bu başka bak. Ne güzel. Aman sakin ol. Oğlum. Oğlum. Oğlum.
Ay, görüyor musun nasıl?
Nasıl okuyor? O orayı kazmış bak. Senin rengin ne güzel böyle ya. He? Ne güzel senin rengin. Sana yemek veremeyiz, yasak. Yemek vermek yasak size. Bunlara galiba yemek veriyorlar. Bak hemen geliyorlar. Gördün mü? Sana dokunursam Lara ne yapar beni?
Eyvallah. Ben keşke dokunabilirdim.
He, dokunabilseydim.
Bu dokunabilseydim.
Afyon'a yüz kırk kilometre kaldı.
Evet.
Gelmiş bulunmaktayız. Seyahatiniz süresince bizi tercih ettiğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki seyahatimizde görüşmek üzere, esenlikler dileriz.
Esenlik dilerdim.
Ben dilerim. Ne yapacağız? Güzel bir şey işte. Tamam de tamam, bitti gitti. <laughs>
Diliyorsak demek ki güzel.
Bir sonraki seyahatinizde görüşmek üzere. Evet, şimdi yolcularımızın yorumlarını alalım. Uyuyor gördüğünüz gibi.
Yoruldum.
Ha? Ne hissediyorsunuz?
Güzel bir yolculuk. Yorgunum.
Neden? Ne iş yaptınız?
Uykum var. on iki saat yoldayız. Ne, ne iş yap?
Doğru, on iki saat. Çayları, yemekleri ben yedim oturup. Ağla ağla göz bebeğim, ağlamaya doymadın sen. O da gitsin, sen tükenme. Zaten mutlu olmadın sen. Güneşe de defolur, bana ne bunlar. Bak ben yine bitik ziyan kederlerdeyim.
Sevdim sevdim sevilmedim, gülemedim ben.
Suhut. <laughs> İlk defa okuyorum.
Şimdi artık nerelerde, neredesin? Ağla ağla göz bebeğim, ağlamaya doymadın sen. Dağ gibisin sen, tükenme. Zaten mutlu olmadın sen. Teşekkür ederiz. Karayolları kavşağında durmaktayız şu an. Sol tarafımızda Afyonkarahisar'ın meşhur arkeoloji müzesi. Milattan önceki beşinci yüzyıldan kalma eserleriyle bizi selamlıyor.
Gerçekten mi milattan önce mi?
Ne?
Milattan önce mi gerçekten?
Abi niye bozuyorsun videoyu?
Soruyorum.
Yüz kere dedik.
Ya e, Afyon o kadar mı eski düşünüyorum?
Tabii o kadar eski bir medeniyet. Afyon medeniyeti. Sol tarafımızda elli metre sonra Afyonkarahisar'ın bir dünya markası gelinlikçisi, İtalya, Almanya ve İsveç'teki çeşitli e, kreasyon moda haftalarında sahne almış Nalan Gelinlik.